Ey insan! Bütün kutsal kitaplarımla işaret ettiğim Fırat ile Dicle'yi, aynı nehri beraber aşmadık mı? Ey insan! Hatırla, Rift Vadisi'nde ateşi bulamamıştın daha, karanlıktan korktun. Gökyüzüne bakıp beni gördüğünü, benimle yürüdüğünü hatırla. Ey insan! Bazen dolunay oldum, bazen yıldız oldum, ışık verdim, ilham verdim sana. Beni gökyüzünde onurlandırdığını anımsa. Ey insan! Adem'e verdiğim oğul Kabil'in Kenan diyarında kayboluşunu hatırla. Hatırla Lilith'in Adem'den kopuşunu hatırla ve ardından gelen Havva'yı anımsa. Ey insan! Nuh'un gemisiyle seni tufandan kurtarıp Mezopotamya'da yeni yaşama yürüttüğümü hatırla. Ey insan! Zagros Toros dağlarında seni uygarlaştırdığımı anımsa. Hatırla Şeria ırmağında günahlarını yıkattığımı ve bir şans daha verdiğimi. Yusuf oğlu İsa'yı hatırla. Ey insan! Meryem oğlu İsa'yı hatırla. Sen yaşa diye çarmıha onu gerdiğimi hatırla. Hatırla inanç ile insan, iki bütün olup yürüdüğümüz yaşam yollarını hatırla. İbrahim'i Kenan diyarına götürdüğümü hatırla. Sen sonsuz yaşamla dol diye Musa'ya verdiğim edebi yaşam asasını hatırla. Hatırla Avesta'yı, Zebur'u, Tevrat'ı, İncil'i, Kur'an'ı hatırla. Bütün kutsallığımla kutsadığım suretini anımsa. Düştüğün hırs tuzağında beni unuttuğunu, ruhunun elem ve acıyla doluşunu hatırla. Ey insan, şimdi ağlıyorsun, kederle yakarıyorsun. Son şans daha istiyorsun. Çarmıhta kalan İsa'yla vermedim mi o şansı sana? Kızıl Deniz'de Musa'ya vermedim mi o şansı sana? İbrahim'in oğluyla vermedim mi o şansı sana?